Arkadaşlar, bugün sizlere Mod Survival'ın mod paketini vereceğiz. İlk olarak arkadaşlar size verdiğim site burası olacak. Burada abi hızlı geçiş modumuz var. İndire bastığımda beni bir tane siteye yönlendiriyor. Şimdi bakın. Burası tabi Türkçe değil ama Türkçeleştirebilirsiniz. Buradan abi bakabilirsiniz. Şimdi nasıl indireceğiz? Burada abi kurulum diyor. Abi indirmeyi tıkladığımızda bakın mc.mc pacık indirin. Mcpack indirin diyor. Arkadaşlar oraya bastıktan sonra bizi AdFly diye bir siteye yönlendiriyor. İlk geldiğimizde arkadaşlar biz şöyle bir şey yapacağız oraya. Şöyle bir şey yapmamız gerekecek. Abi orada bir 5 saniye bekliyoruz reklamı geçmek için. Sonra yukarıda reklamı geçe basıyoruz. Sonra bizi abi başka bir siteye yönlendirecek. Orada da abi 10-15 saniye bekleyeceğiz. Sonra abi bizi bir siteye yönlendirecek. Abi bu yerde herhangi bir reklama tıklamayın ve bütün bildirim seçeneklerini reddedin arkadaşlar. İndirdikten sonra da abi indiğinde aça basacağız. Şimdi Shader var. Shader indirmek için arkadaşlar bizim şöyle bir şey yapmamız gerekecek. Omlet RC'de. Buradan abi indir dediğinizde size gelecektir. Eşyaya geçelim. Eşyada arkadaşlar indir dediğimde beni böyle bir siteye yönlendiriyor. Şimdi burada abi ne yapacağız? Burada indire basıyorum arkadaşlar. Beni böyle bir siteye yönlendirecek. Burada kapanacak sonra kendiliğinden indirmek için. İndiğinde arkadaşlar altta aça basacağız. Bu kadar basit. Aça bakın, aça basıyoruz. Demediyseniz indirilenlere gelebilirsiniz. Buradan basabilirsiniz. Sırada arkadaşlar yaratık modu var. Yaratık modunu nasıl indireceğiz? İki tane indir butonu koydum. Birincisine bastığımızda arkadaşlar bizi bir omlet harcıya atacak. Bu Biome Project'in arkadaşlar davranış paketi. Bunu indirdik. Tamam mı? Sonra arkadaşlar alttakine de basıyoruz. O da bizi kaynak paketine yolluyor. Kaynak paketini de indiriyoruz arkadaşlar. Şimdi burada ağaç kırma modu var. İndir dediğimde yine beni böyle bir yere atacak. Yine arkadaşlar indiğinde aça basacağım.
Bakın, buradaki butona bastım. Şimdi iniyor arkadaşlar. Tabi bende olduğu için <laughs> sıkıntı oldu. İndiğinde arkadaşlar aşağı basacaksınız. Abi modlar bölümümüz de var. Oradan da farklı modlarımıza bakabilirsiniz. Arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ve son olarak hoşça kalın.